Üç tane P K K'lı ile sıcak temas kuruldu ve bunun sonunda sabaha karşı bir tanesi ölü, iki tanesi yaralı olarak Türk komandosu ve özel harekat timleri tarafından şu an ilçe merkezine getiriliyor ve konvoyu şu an ilçe halkı girişinde coşkuyla karşılıyor. Ve Türk komandosu şu an şu an komando, şu an özel harekat timler, komandolar şehir merkezine girdiler. Ve iki tane P K K'lı da yaralı olarak şu an S P T'de getirildiler. Ve sevgi gösterisi, ve sevgi gösterisi şu an askerlere. Evet, şu an, şu an sevgi seli özel harekatlara, özel harekatlar şu an şehir merkezindeler. Ve, ve alay komutanımız, özel harekatımız hepsi Allah razı olsun. Bu üç tane P K K'lıyı, birini ölü, ikisini yaralı olarak ele geçirdiler ve şu an ilçe girişindeler. Evet, şu an jandarma özel harekat operasyondan dönüyor. Kendileri çok mutlular gördüğünüz gibi bu görevi başarıyla tamamlama.